Ha, başkaları. Herkese günaydın arkadaşlar. Ben bugün sekizde kalktım. Ee, zaten uçağım saat birde olduğu için anca hazırlandım. Yani doy-, Miran'ı doyururum, kahvaltı yaparım diye. Ee, kahvaltımızı yaptık. Şöyle ben hazırlandım şu şekilde. Bir de üstüme bir tane trench coat alacağım. Bir de kol çantasına neler koyduğumu size ufaktan göstermiş olacağım. Sonra zaten on bir buçuk, on ikiye, on iki gibi çıkmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle size neler götürdüğümü göstermiş olayım. Şu çantamı sadece yanıma alacağım. Şunlar Miran'ın işte, e, okumak istediği, bakmak istediği şeyler. Sulu, bir de şu emziğini anca buraya koydum. Sığıyor yani buraya. Birkaç arabası var, onları da koyacağım. Şu ıslak mendil bezi falan, şu cüzdanım. Bir de şu bir takım elbise aldım yanıma. Bir de şu cips ve, e, üzüm ve şeker çok seviyor bunlar. Oyalar onları yani. En azından yemese de oyalanır yani bunlarla. Bir de bunları götüreceğim. Şu şekilde sıra bekliyoruz biz. Az önce babası için bayağı bir ağladı çünkü yani zor zapt ettim. Güzel mi Miran'ın tadı? Beğendin mi? Evet. Bu arada benim valizim, çantam bayağı bir doldu. Yani ekstra bir muz falan da aldık. Galiba bize sıra gelmiş olabilir. Biz hala bekliyoruz. Ne oldu? <gasps> Ayakkabın çıktı Miran. Hadi bunu giyelim. Sen kendin giyebilirsin Miran. Al. Giy bakalım. Ay Miran ayağını ne ara kirlettin o kadar ya. Hı. Oldu. Gördün mü? Küçük araban nerede küçük araba?
Ba.
Bu ne?
Ba.
O ne? Beyaz araba.
Ba.
Evet, o da küçük araba.
Bu da ne?
Evet, bu senin küçük araban. Bunlar da büyük araban.
Ah.
<gasps> Ne oldu? <laughs> Şöyle bebek arabamızı da aldık. Artık gidiyoruz. Çok şükür uçuşumuz bayağı güzel geçti. Yani Miran full uyuduğu için ben çok rahat ettim. Hatta bir önceki videonun editini de tamamladım. Onu bugün kesin yüklerim. Ankara'nın ilk defa e, havalimanına gelmiş oluyorum. Şu an yabancı gibi hissediyorum kendimi. Burası bana şu an çok farklı geliyor. Yani bakar mısınız şurada bir deniz, ya deniz değil su var yani. Göl mü diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum artık. Ay şu an o kadar yoruldum ki. Bunu açtık. Oradaki görevlilerle birlikte sağ olsunlar yardım ettiler. Şöyle şeye doğru gidiyorum şu an, valiz e, bagaj sırasına doğru gidiyorum. Ay o kadar yorulmuşum ki. Ya bir de burası şu an aşırı güzel kokuyor yani. Benim çok değişik bir koku ama güzel. Bizim valiz burada. Aldım bunu.
Sen bir hafiften Miran'ın yanına alsana.
Tamam alayım. Bebek arabası da buraya geldi önce. Şu şekilde şimdi gidiyoruz. Mirancığım, bu arada üstünü değiştirdim hemen valizi beklerken. Mirancığım kalk. Ona şimdi muz vereceğim. Acıkmıştır kesin. O ne anneciğim? Mama. Miran'a en son böyle soyduk. Çünkü çocuk bayağı bir terlemişti. Şu an arabalarıyla oynuyor. Özellikle şununla. Sen niye o araya girdin Miran? Bu arada biz yol üstü bir markete gittik, alışveriş yaptık. Sonrasında artık eve gidiyoruz. Şöyle.
Koş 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 gel. Buradan gel. Yoldan gel, yoldan gel. Ha, aferin. Gel gel gel.
Biz şöyle bir yerde kalıyoruz. Ya burası biraz köy anımsatıyor yani pek e, şehirlik bir yer değil. Geldim Miran, geldim. Biz yine elma toplamaya geldik. Ama buranın elması çok güzel ya. Siz mi ektiniz bunları?
Bunlar daha öncesinden ekilmişti işte.
Ha, başkaları ekmişler.
Elmayı ye.
Miran sana elma vereyim mi? Sen almışsın. Güzel mi tadı? Efendim?
Bir dakika.
Bize tadına bakalım. Ay, çok güzel de tatları var. Bilmiyorum, bana çok güzel geldi. Buradan alayım. Kaç tane alayım, yukarı götüreyim. Şöyle yerde çürükler de var. Şöyle üç tane yeterli herhalde. Şurada kalsınlar.
Aldın mı?
Ha, aldım. Şimdi çantaya koyacağım şu elmaları. Yukarıda yeriz. Bebeğim gel gidelim. Gel. Hadi yürü. Arabasını da hiç yanından eksik etmez. Bu arada size biraz buraları göstermiş olayım. Ya bu bahçede çok güzel meyve ağaçları var. Yani ablamın oturduğu binanın zaten bahçesinde şöyle bir park var. Zaten Miran az önce burada e, kaydırdım biraz. Şöyle. Güneş buradan geldi. Böyle açımızı da bu tarafa çevirelim. Ha tamam, uzak mı? Uzak gibi geldi bana. Ha tamam, geliyorum. Şimdi burada meyve bahçesi var. Oraya doğru gidiyoruz. Miran hadi koş Miran. Koş koş koş. Nasıl seviniyor. <laughs> Koş koş. Koş bebeğim. Oo.
Patlıcanları görüyor musun?
Aa evet, bunlar hepsi patlıcan.
Patlıcan.
Vay be. Baya güzel.
Ama bunlar biber.
Yetişmiş yani görüntü itibariyle.
Şunlar var ya, kırmızı biber olacak.
Hangisi?
Şunlar kırmızı kapya biberler.
Ha.
Şunlar dolmalıklar.
Anladım. Miran yine oyun peşinde.
Bak domates.
Bak şu altlarda bak görüyor musun? Kızarmaya başlamış.
Evet, evet şu altta gördüm. Şöyle yanlış açayım.
Şurası işte patlıcan, biber çeşitleri. Bu sıralar domatesler. Gel ben size şunlar fasulye.
Şunlar. Fasulye daha çıkmamış galiba.
Neyse, isim bu değil.
Çok güzel değil mi Miran?
Hı.
Oldu. Tamam, şimdi gidelim. Miran. Mirancığım hadi eve gidelim.